Bugün kiş yapalım dedim. Pırasalı kiş ama kıymalı pırasalı kiş. Üzerine de peynir koydum. Güzel oldu. Ben de ilk defa kıymalısını yapıyorum. Yoğurtla beraber börek gibi gayet güzel oldu yani. Hamurunu da kendim açayım dedim. Böyle yağla, tereyağıyla unu artık ufalanacak şekilde yapıyorum. Ondan sonra da yumurtayı koydum. İsterseniz 1-2 kaşık soğuk su koyabilirsiniz ama benimkinde gerekmedi. Onu dolaba atıyorsun. Bir yarım saat kadar bekliyor. O arada içini hazırlıyorum. İşte pırasaları doğradım. Ondan sonra sarımsak, kıyma, biraz salça, havuç, baharatlarını da koydum. Sonra çok az su koydum. Fazla sulu olmasın diye. Ondan sonra da tabanı yağladıktan sonra hamuru açtım şöyle bir biraz çatalla deldikten sonra üzerine yağlı kağıtla nohut koydum. Hani çok kabarmasın fırında diye. Sonra çıkınca içini koydum. Üzerine peynirleri, sonra tekrar fırına.